Sütün çocuğa geçmesi, emmesi ya da sağlarak verilmesi çok önemli. Çünkü o sütün içerisinde annenin antikorları var. Kendi emzirebilir. Mutlaka maskesinin düzgün bağlıyor olması lazım ki çocuğuna geçirmesin. Daha huzursuzlanıyorsa e, sütü sağarak çocuğuna vermesi önemli. Yani emzirmemek yok. E, tedbir alarak emzirme var. Yani bugün elinizdeki verilere göre bir tahmin yaparsınız. Yarın değişir. Şu anda pandeminin seyrine ve takvimine insanoğlu değil, virüs karar veriyor.